Herkese yeniden merhaba. Şu an bulunduğumuz nokta İstanbul'un en güzel köşelerinden bir tanesi olan Gülhane Parkı'ndayız. Sevgili arkadaşlar, İstanbul'a gelirken her defasında şunu fark ediyorum. Şimdi bizim ecdadımız gerçekten çok ama çok yüksek ruhlu insanlarmış. Bunu nereden anlıyorsunuz? Aynası iştir kişinin, lafa bakılmaz diye bir söz var. İstanbul'u adımladığınızda yani yapılan tarihi eserleri, camileri, binaları, devlet e, binalarını gördüğünüzde bunu anlıyorsunuz. Şu an bulunduğumuz park Gülhane Parkı ya arkadaşlar. Bakın buraya, buradaki çınar ağaçlarının duruşu, şu muhteşem görüntü, bir tablo gibi, bir resim gibi aslında böyle sizinle konuşuyor. O zamanlarda ecdadımız İstanbul'u imar ederken o kadar yüksek bir ruh üstünlüğüyle adım atmışlar ki ektikleri ara ağaçlar, bu parkın etrafında örülen duvarlar, efendim içerisine konulan çeşmeler, dikilen çiçekler o kadar ince ruhlu ve yüksek ruhlu insanlar olduğunu gösteriyor. Şimdi beni üzen şey ne? Osmanlı'nın son dönemlerinden günümüze kadar Cumhuriyetimiz yüz yıllık bir devlet. Bizler nerede hata yapıyoruz da o eski insanların kalitesini yakalayamıyoruz sevgili arkadaşlar. Muhakkak bir yerde bir eksiklik var. Yediğimizde, içtiğimizde bir sıkıntı var. Ruhumuz yükselmiyor arkadaşlar. Yani alçalıyoruz. Umurumuzda değil. Dünyada hiçbir şey umurumuzda değil. Ama ecdadın yaptıklarını görünce, nasıl bir ecdadın torunu olduğunuzu görünce üzülüyorsunuz ve o yüksek ruh mertebesiyle aranızda bir ilişki kuramıyorsunuz. Ya o insanlar farklı insanlardı. Biz onlarla bağımız bir şekilde kesilmiş değerli arkadaşlar. Çok üzülüyorum. Şimdi İstanbul'un her köşesinde bunu görebiliyorsunuz. Buradaki ağaçların muhteşem görüntüleri, şu sessizlik, şu sakinlik ve dinginlik sizi ta o zamanlara götürüyor. Demek ki o yıllarda da insana, insan odaklı bir yaklaşım vardı. İnsanların dinleneceği, sakinleşeceği, sohbet edeceği, sosyalleşeceği bu nadide mekanlar tasarlandı ve düşünüldü, inşa edildi. Şimdi İstanbul'un farklı noktalarında, farklı e, semtlerinde koru, e, korular görüyorsunuz. Dün Yıldız Korusu'ndaydık. Yarın nasip olursa Emirgan Korusu'na gideceğiz. Ee, orada da aynı şeyi görüyorsunuz. Mesela Yıldız Korusu'nun içerisinde çeşit çeşit e, Farklı onlarca papağan türleri, efendim ağaçlardan ağaçlara atlayan sincaplar, çok farklı öten kuş sesleri görüyorsunuz. Bunun içerisinde gezdiğiniz zaman zihninizde sizi meşgul eden problemlerin yavaş yavaş küçüldüğünü ve çözüm yollarını size açıldığını görüyorsunuz. Demek ki bu tarz mekanlar ve muhitler insan ruhu üzerinde etkili ve ecdadımız bunu çok güzel görmüş ve bunun gereğini yapmış. Şimdi hülasa işin özüne gelecek olursak, bizim muhakkak bir surette insan odaklı bir modele geçmemiz gerekiyor. Şehirlerimizi inşa ederken, evlerimizi inşa ederken, sokaklarımızı inşa ederken buralarda insanın yaşadığını ve buralardan insanın yetişeceğini unutmayıp buna göre şehirler, sokaklar, mahalleler inşa edersek ben inanıyorum ki birçok sorun bugün insanları hırçınlaştıran, insanları birbirinden uzaklaştıran, insanı canavarlaştıran birçok sebebin yavaş yavaş azalacağına inanıyorum. Size e, e, Gülhane Parkı'na gelince ben de inkişaf eden hissiyatları anlatmaya çalıştım. E, sizlerin de fikir ve yorumlarını merak ediyorum. Yorumlarınız benim için çok önemli. Tek tek okuyacağım bunları. E, farklı noktalara yine böyle dikkatimizi çeken noktalar oldu mu paylaşmaya devam edeceğim. E, dinlediğiniz için ve izlediğiniz için teşekkür ediyorum.